Merhaba arkadaşlar. Tahir Bey bugün mama yapacak kuşlara. Adana'dan herkese sevgiler. Artık son yavrularımız. Sezon bitiyor. Son yavrularımız. Muhabbet yavrularımız kendine geldi biraz. Burası dişi. Damızlık adaylarımız. Burada da erkek yavrularımız var. Dört tane erkek alabildik. Kuşlarımıza mama verdik geçen hafta. Artık renklenmeye başladılar yavaş yavaş. Mozaik yavrularımız. Bakın omuzlarına bakarsanız Tahir Bey de burada mama yapıyor. Araz mısın? Niye konuşmuyorsun? Bakın omuzlarındaki kırmızılıklardan ayıkmanız lazım arkadaşlar. Bakın bu kuş iyice belli etmiş kendisini. Renk almaya başlamış. Erkekler hala eşleşmeye gelmek istiyor. Aslında altında da yavru var. Bak, aa, Tahir senin beyaz koş koş. Biberi mahvediyor.
Ya yerde var işte.
Bu kadar toprak var ama gidiyor ektiğimiz çitili mahvediyor.
Bu yiyor muydu? Yiyor mu bu?
O dene, denemen lazım ama o yemez.
Kafayı içine doğru götürüyor.
Hangisine verdin?
Bunlara vermiş.
Şuna versene Tahir Bey.
Tamam.
Arkadaşlar bu kuşların ilaç, yani bu kuşlara daha doğrusu bu ilaçlarınızdan verin. Biraz önce bir e, Tahir'in beyaz güvercinlerinde denedik. Kısa bir video çektim ben Tahir'in kirvesi için. Gerçekten pisliğinin içerisinde oluşmamış larva halinde var. Yani top yumak halinde çıktı. E, hatta kirveye de ben video çektim. Gerekirse o videoyu sayfaya atacağım. Ali abiye çekmiştim onun için. Tahir Bey yavrumuzu besliyor.
Ne hadi?
Besleyemiyor Tahir Bey.
Açmıyor ki ağzını.
Açtı oğlum. Ya o tok mu diyeceğim. Bana versene.
Sen ne yiyecek ya?
Babasını belki tanır. Çok koyu yapmışsın birader. Sen bunları... Bu hangisi?
Hmm, küçük olan.
Buradan aldım yavrunu.
Hı hı.
Hadi. Kuşlar da boş aslında. Bayağı koyu yapmışsın.
Mama mamadır. Mamayı kötüleme.
Yavaş suyu dökeceğim.
Yiyesi yok.
Vallahi bunun yiyesi yok birader. Dur lan tatlım sen. Beyazlarına baksana. Toprağa. Bunu nereden aldın sen? Adana yerlisi desene Tahir o.
Adana yerlisi arkadaşlar.
Yavrularını da göster.
Yavrularını göstermeyeyim, nazar değer.
He?
Nazar değmesin.
İlk yavrularını aldı Tahir Bey, kimseye göstermiyor.
Hı.
Korkuyor. Bakalım bu yiyecek mi? Bu aynen, hadi oğlum.
Bu yer.
Acıkmış hayvan ya. Aşağı atlayacak, bakar mısın? Artık bunlar sezon sonu geldi arkadaşlar. Adana çok sıcak. Bir dün yağmur yağdı.
Bir beş dakika yağdı durdu.
Yani ondan sonra Adana yanıyor. Yani o ilaçlarımızı rica ediyorum kümesinizde bulundurun. O larvayı gördün değil mi? Bu,
Evet, videoyu da çekeyim.
aynen.
Ben o videonun içine ekleyebilirsem eklerim o videoyu.
O videoyu ekleyebilirsek ekleyelim artık. Herkes görsün güvercinin peşinden ne kadar oluşmamış larva çıktı. Yani biz sezonda
Bir de kıl kurdu çıktı.
He?
Kıl kurdu çıktı ya da.
Tamam işte o kıl kurdu oldu mu? O kuşları asıl eriten o işte Tahir.
Bak.
Kurt dediğimiz olay.
Evet Salih Bey.
Salih Keskin diyorsun da getir bakalım. Şunları göstereyim mi arkadaşlara? Nazar değer mi? Bak bak anneye bak.
Bunu gösterelim.
Kızım çıksana. Kızım çık hadi tamam. Oğlum bu kuş niye çıkmıyor lan? Yumurta mı var oğlum yoksa burada? Bakar mısın? Elimle zor çıkardım ya.
Geri gelir.
Ya arkadaşlar Tahir Bey'in muhabbetleri gene Teksas vermiş maşallah. Bak. Bu kuş.
Baktım hepsi dişi sanki ya.
Yok bu kuş erkek babam. Bak ama renk cümbüşü maşallah. Çek şöyle. Diyorsun arkadaşlar. Bir, iki tane, üç tane Teksas var Tahir bak.
İki tane ayrı inek var. O da dişi.
Erkek ya.
Nasıl erkek ya, ben baktım dişiydi.
Evet ya. Bak bu kuş dişi oğlum. Bunun deliği beyaz bak.
O da beyazdı baba.
O gri.
Bu dişi.
Bu sene paso dişi aldık maşallah. Erkek hiç yok. Dört tane erkek var.
Bunlarla birlikte alt tane oluyor.
Erkek artık nasıl yapacaksak Tahir. Anne bekliyor, bakar mısın Tahir? Göster anneyi. Buyurun.
<laughs> Kalkınca hemen gider. <laughs>
Girdi mi?
Girdi.
Girdi. Bunda kaç tane olmuş baktın mı hiç?
Dört tane bak var mı?
Aynen dörtlemiş mi çok şükür.
Bunun da ilk defa yavrusunu alacağız inşallah.
Onda kaç tane var Tahir Bey?
Üç.
Göstereceğim mi? Çıktı. Çeksene oradan. Üç tane. Bu üçü de dolu Tahir bunun. Çünkü koyulaşmış artık yumurtalar. Bunun ben yavrusunu çok merak ediyorum ya.
Bu şey, kocası bu. Kendisi de burada kaçtıydı.
Kuşlarımızdaki boyayı da göstersene Tahir Bey.
Bir dakika.
Beyazlarını mı çekiyorsun?
Dağdan ne hile.
Toprak düşmanı ya onlar. Arkadaşlar geçen hafta mı? Kuşlarımıza renk maması verdik. Erkeklerimize renk almaya başladı. Bak. Kanatların ucunu görüyor musun baba?
Erkek.
O dişi kızı.
E, bu almamış.
O kuş dişi oğlum. Bu onlar alanlar güzel almış bak.
Bu da almamış. Bu da almamış.
Bak bu kuşlar güzel almış. Hayır bak getir bu kuşu göster. Bak bu kuş da güzel. Çok güzel. Bunlar seneye inşallah damızlık.
Erkek. Şu kuş da erkek.
O erkek almış işte. Renk almış artık. E, o kırmızı, kırmızı pancarın da kırmızı havucun da faydası çok.
Bunlarda da bir şey yok.
Çok.
Onları göstereyim mi?
Neyi? Göster anneyi babayı. Damızlıkları sonuçta sen. Güvercin yavrularını mı? Ben karışmam. Göstermek istiyorsan kendin göstereceğim. Sonra ölür ölür bana laf söyleme.
Getir Tahir, kapatalım ve bitirelim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu kuşların ilacı bu. Ben bugün bir daha farkına vardım. Kıl kurdu dediğimiz olay kuşların bağırsaklarına yapışan e, kıl kurdunu düşürmüş bugün. Ben hatta kuşların pisliğini de gördüm. Onu da kısa video halinde bir dakika arkadaşı çektim. Tahir Bey'in kirvesine. Ona da verdik çünkü bu ilaçlardan kullansın diye güvercinlerde. Geçerli ilaç. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı akşamlar.